T O D T V uygulamasını aynı anda kaç kişi izleyebilir? T O D T V üyeliğinizle aynı anda izleyebileceğiniz cihaz sayısı abonelik paketine bağlı olarak değişebilir. Genellikle T O D T V'nin standart abonelik paketleri şu şekilde çalışır. Standart abonelikte genellikle aynı anda bir cihazda izlemeye izin verir. Premium veya aile aboneliği daha yüksek fiyatlı aboneliklerde ise genellikle aynı anda iki veya dört cihazda izlemeye izin verilebilir. Bu bilgilerin kesinliği için abonelik paketinizin detaylarını kontrol edebilirsiniz veya T O D T V'nin müşteri hizmetleriyle iletişime geçebilirsiniz. Abonelik paketlerinin sunduğu haklar ve izinler zamanla güncellenebilir. Bu bilgiyi de unutmayın. Evet, bu videoda T O D T V üyeliğinde aynı anda kaç kişi izleyebilir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.